Merhabalar. Güzel bir eşitsizlik sorusu var. Üçgen eşitsizliği sorusu. Şimdi verileri üzerine yazalım. İki durum şeklinde bu soruyu çözebiliriz. Birinci durumda AB ve CD doğru parçalarının paralel olduğunu söyleyerek. Eğer paralelse EF orta taban durumuna düşer ve x 3 ve 9'un aritmetik ortalaması olur. Yani 6 santimetre olur. Eğer paralel değilse, yani ikinci durum, ek çizim yapmamız gerekir. Nedir bu ek çizim? AC doğru parçasını çizmemiz gerekir. AC doğru parçasını çizdiğimizde tam ortasını G noktası aldığımızda şekil şu şekilde olur. Bu çizimi niye yapıyoruz? Çünkü E ile G'yi, G ile F'yi birleştirmek için yapıyoruz. Bunları birleştirirsek EG orta taban olur. GF yine orta taban olur. Ama bu sefer üçgenlerin orta taban. Hangi üçgenler? ACD üçgeni ile CAB üçgenlerinin. Ve orta taban oldukları için örneğin yeşille çizilen EG doğru parçası 3'ün yarısı olan 1,5 santimetre olur. GF doğru parçası da AB doğru parçasının yarısı olan 4,5 santimetre olur. Bakın burada EGF üçgeni oluştu. EGF üçgeninde artık üçgen eşitsizliğini hissediyoruz. O zaman üçgen eşitsizliğini uygulayalım EFG üçgeninde. Neydi? Diğer iki kenarın toplamlarından küçük, farkından büyük. Yani 4,5 ile 1,5'u toplarsak 6, çıkartırsak 3. O zaman x 3 ile 6 arasındadır. O halde biz bu iki durumu birleştirirsek birinci durumdan 6 geliyor, ikinci durumdan 4, 5 geliyor. Yani 4, 5, 6 x'in alabileceği tam sayı değerleridir. Yani 3 farklı değer alır.